Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, <laughs> bizi takip etmeyi unutmayın. <laughs> Yanımdaki arkadaş sırf size tavuk suyumu övebilmek için başka bir yerde böyle farklı bir tavuk suyu içmiş birini buldum. Kendi bir de hukukçu. <laughs> Şimdi piyasada genelde kremalı yaparlar. Beyaz olur tavuk suyu çorba. İçerisine de bu kadar bizim gibi sebze koymazlar. Biz annem usulü denilen usulü yapıyoruz. İçerisine bulgur, biber, salça ve tavuk suyu. Gerçekten tavuk suyu kullanarak yapıyoruz. Kremayla değil, şifa dolu bu. Nasıldı senin içtiğin kremalı?
Benim açtığım kremalıydı abi. Bir de yağ olarak ağır geldi bana. Yani Taneleri gene bir şeydi.
Taneleri?
Büyüktü böyle.
Şöyle ince uzun yapıyorlar.
Tiftik gibiydi, ince uzun.
Ha, tiftik diyorlar aynen.
Ha. Tiftik şekilde yapmışlardı.
Öyle yapıyor. Biz küp küp doğruyoruz. Daha sakatat yaptığımız şekilde yapıyoruz. Sirke sarımsak verir misiniz kardeş? Tavuk suyuna sirke sarımsak atılabilir. Bizim tavuk suyumuza atılabilir. Kremalıya atılmaz zaten. Kremanın içerisine hiç olacak iş değil. Şifa, işkembe ve sakatatın saymakla bitmez şifasından faydalanabileceğiniz sakatat içmeyenler için en iyi çözümümüz bizim annem usulü yaptığımız tavuk suyu. Salçalı böyle gördüğünüz gibi içerisinde bulgur var, biber, domates ve tavuğun göğüs kısmını parçalayarak yapıyoruz arkadaşlar. Biz herkese farklı geliyor bizim.
Hmm.
Biraz daha hafif böyle genizi yakan çok tatlı bir acı olacak. Herkese şifa olsun.
Hmm.
Şifa olsun da benim ne olursun yani. Bir baktım birkaç çorbacı da kullanmaya başlamış da neyse.